Olmaz zor.
Selamünaleyküm, hayırlı günler. Yine bir araziye çıktık. Yalnız burada bir tane oda yoktur abi. Burayı açmışlar.
Bu sağ tarafta var.
Ha, bak burada da vardır abi. Burada da vardır. Hani bu şekilde temizlenmesi lazım.
Sinyal alıyor.
Ver abim bir de ben bakayım. Şu şekilde abi, döndürme döndürme.
Hmm. Az geçten aç.
Şundan neydi?
Ke- Keklik.
Hı?
Keklik.
Büyükmüş ama garaj yaptığını ya.
Hmm.
Çok önemli.
Cihaz altında.
Az git lan. Beraber gidelim. Çektin öyle. Her oğlum ha.
Bu tarafı veriyor.
Yandan çeker.
Şu an boşlukta. Kayar mıyım?
Aman düşersin, dikkat et abi.
Bak bura boşluğun içi abi.
Boşluk aynen.
Bura boşluğun içi.
Orada
Kim bağırıyor?
Çoban onlar.
Evet, şuradaki var.
Nerede? Ee,
Abi giriş büyük ihtimal buradan ya.
giriş.
Bu alandan içeri bir giriş olacak abi. Arka yolda gösteriyor. Üstte G P S'le bakabileceğim alan yok.
Aynen. Neresi abi tam giriş? Orası mı?
Burayı gösteriyor abi. Şu alan.
Giriş.
Aynı giriş burası. Ver abi telefonu bana ver. Böyle temiz daha düz bir alanımız var mı abi? Çünkü buraya bakmamız zor şu an.
Şu öbür tarafa bakalım.
Arka taraftan.
Arka,
Geç abi, video çekeyim şöyle.
Erhan abi arka taraftan böyle.
<laughs> Buyur abi.
arka taraf da çok güzel abi.
Tam arka tarafa gidelim abi o zaman. Burada bir giriş yakaladık.
Zaten önümüz şurası giriş.
Şurada bir malzeme veriyor şu arka tarafa doğru.
Giriş alanı da burası. Burayı bir yoklayacaksın abi.
Aynen.
Aynı onun gibi çakıllar çıkarsa devam edeceksin abi. Ayağım da kayıyor.
Yok yok ben unutmam da.
Bizim alanda şurayı değil mi abi?
Evet.
Burası arkada bir oda gözüküyor.
Acaba yukarıda mı geliyor altta mı?
Girişte şurada. Şuradan bir yerden zaten giriş dediğimiz yer. Şu, şurası. Şu temizlenecek.
Altı.
Aynen, aynen abi. Ya şu alan bir temizlenirse hani onun gibi taşlar öbür tarafta var ya abi. Ona benzer bir durum olursa giriş öyledir. Ve burada derede de bir giriş var aşağı tarafta abi. Buradan sayılacak her bir şey yetmiş iki santim. Ortalama yetmiş yetmiş iki. yetmiş iki diye sayılacak.
Evet.
Şuradan şuraya kaç geldi mesela? yirmi, kırk, elli.
Evet.
elli çarpı iki dersen yüz adım. yüz adım gelir mi acaba? Bak yirmi, kırk, elli santim. elli ile yetmişi çarpacaksın abi. otuz beş. otuz beş, otuz altı adım sonra bak buradan tam buradan bak şu istikamete. Yönüne tarafa vermiş, bu taraf. Bak hafiften şöyle vermiş. Burayı böyle vermiş, şuraya dik vermiş. Gelmiş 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 sol tarafında bak. Gördün mü abi? Çekici izi. Bak.
Evet.
Gördün mü abi çekicini? Bak şu. Şurası. Bak şu. Bunun sağ tarafı. Şuradan bir otuz beş ver abi, makineyi bana verebilir misin abi? Bunu da gösterme size. Buradan şu şekilde abi. Tam karşısı otuz beş adım nereye gelir?
otuz beş şu dağın altına gelecek.
Şu ağaç var ya.
Evet.
Bak şu ağaç. Bak şu ağaç abi. Burada bir yere bir giriş alanı. Bak şurada çal yeni var. Gel abi. Bak orada bir çal yeni var. Gördü abi.
Hı?
Onun sağ tarafı. Aa, giriş burası büyük ihtimal. Bak şu iki ağacın arasına çal yeni var ya bak. Şöyle bakarsam. Bak işaret de orada kaldı zaten. Dur abi geri. Abi. Buna giderken bir bakak abi. Unutturma.
Evet.
Tam şöyle bakarsak. Buradan bak. Bunun da bak gördü abi. İşte bir kare yer yapılmış şurada.
Evet.
Gördün mü abi? Burada bir tane oda var diyor. Burada bir tane oda var diyor. Güzel bir oda. O da oraya bir yere denk geliyor. Ona bakak abi giderken.
Şurada diğer yer, şurada öbür yer. Kar var işte bak. Kapatıyorum. Kısa kısa çekim videoları. Allah'a emanet. Şimdi gidiyoruz ya. Ver abi şu bana ver bir dakika.
Ben de buraya bakacağım.
Heh aynen. O yüzden dönderdim.
He.
Şurada yukarıda bir ok şey, şey kanal vardı ya.
Evet.
Çift.
Fikir öyle dedi. Buraya
Ah boynum üşüttüm herhalde.
Adam boynu ağrıyor. Telefon tut da istersen.
Nereye doğru abi tamam.
Unuttum unuttum. Ver peşine. Telefon istersen şey ver.
Dur vereceğim abi. Vereceğim. Yukarıda baktığımız bir yer vardı. Çağlayan'ı burası. Buranın sağ tarafında bir yerde bir giriş yeriydi. Bak buraya yeni göreyim.
Neresiydi? Ha, şu karşı tarafta abi.
Tam doğru.
Tam karşısındasın şu anda. Tam karşısında.
Ha, şu an tam karşısındayım değil mi oranın?
Aynen evet doğru yer.
Şurada bir yerdeydi yarak ya. Şu açılmış bir yer var ya. Onun sol tarafında mıydı?
Evet sol tarafında abi.
Şurada bir yarık göstermiştik az önce. Önceki videoda. Burada bir çağlayan var. Gel abi şunu bir tut. Tut. Güzel çek abi sana zahmet.
Tamam.
Selamünaleyküm. Koşturmacadayım. Şu an telefonlarım kapalı, ulaşamıyor olabilirsiniz zaten. Videoyu da akşam paylaşırsam. Bismillahirrahmanirrahim.
Bir şey bırak.
Abi burası.
Giriş.
Burası. Orada bir yer şey yaptık. Şu, şunu da şunu çarpacak dedik. Güzel oldu. Bir daha yapayım dedim.
Aman abi yavaş.
Yok yapacağım abi. Bak abi. Abi burası bir giriş yeri. Abi geriye çık. Şura kesit bak. Geriye çık abi geriye. Sen geriye çık abi. Şuraya da göster şuraları. Kesim gördü abi.
Aynen şu kesme.
Heh. Şurada bir kesit var abi. Bir de buraya geriden al abi. Kesit kesit. Şurası ön yere işaretler. Şöyle göstereyim. X Pro ile. Alttaki boşluğun şeyi. Malzemeye baksam kapat açayım. Malzeme de arkası abi.
Çocuk bir kopya bir tane lan.
Kapısı nerede Erhan abi?
Efendim abi?
Kapısı.
Kapısı.
Ya kapıyı ne yapacağız? Sen şurayı temizledikten sonra şu çakallar kapısı çıkar. Aa şuradan çıkar, buradan çıkar, şuradan çıkar. Bir metre, bir buçuk metre yanılgı olabilir. Olmaz o kadar da ben öyle söyleyeyim. Kuzey yönüne doğru bazen sapma yapabilir. Ayrımlarda yüzde altmış, yüzde yetmiş, yüzde yüz değildir. Boşluklarda yüzde doksan, yüzde doksan beş çıkıyor. Açtı arkadaşım zaten. Çek Salman kardeşimi çek. Bir boşluk açtın değil mi?
Evet
Açtım abi.
Tamam.
boşluğu çıkarttık.
Ben çek abi. Bu şekildedir. Ee, yukarıda bir işaret görmüştüm. Ee, bir tane çizginiydi böyle. Evet. Şurada bir yerde bak işareti de ben burayı görmedim biliyorsun.
Aynen.
Bak zaten kesit yapılmış, yapı yapılmış. Şuradan temizlenir işaret de çıkar. Şu alanda dolgu, şurada dolgu, şurada dolgu ve önü çağıl yığını.
Aynen. Hep çağal.
İçerinin kayalar, boşalttıkları kayalar bunlar abi. Genelde bazen önlerine koyarlar, bazen şeyine koyarlar. Boynunda bir sıkıntı oldu. Dur abi, ver abi. X Pro'muza
Buraya geldik.
biraz video çekelim dedik. Şöyle de zaten belli. Şu kesitin aynısı şurada da var, yanında da var. Ön temizlendiği zaman şu alan zaten o da ortaya çıkacak girişi. Çok işaret orada kar, e, kar var. Gidiyoruz mu abi?
He gidelim. Gel arabayla gidelim. Gel gidelim. Gider mi araba?
Gider gittiği yere kadar abi ya, yorulmayak. Kar temiz değil mi abi?
He kar temiz abi.
Bir kar yiyeyim ya. Tut abi şunu.
Zor araban ya.
Susadım çünkü. Şuradan alırsam biz. Kar soğukmuş ya. <laughs> Şurada da işaret var. Kare mi? Kırmam. Boş gibi bir şey de var da. Hangisi uğraştı da şey yeri da ya. Şu derenin de aşağısı falan şey olursa, e, temizlenirse iki dere arası ya, burada da işaretler var. Çok odalar çıkacak burada yani, sıralı şekilde. Doldurmuşlar burayı, doldurmuşlar. Orada komple dolgu.
Erhan abi.